Baget yüzük mü o?
Evet.
Sertifikası var mı?
Yok. Baget yüzükte sertifika olmaz dediler.
Olur.
Aa, nasıl olur?
HRD Antwerp'le olur.
İsmim Kadir Şahbaz. Kayıboyu Kuyumculuğun sahibiyiz. Yaklaşık 28 yıldır sektörün içerisindeyiz. Sizlerle olmaktan mutluluk duyuyoruz. Çalışmalarınızdan bilgilerimiz var, haberdar oluyoruz. Esnaflara olan ilgilerinizden dolayı bütün esnaf arkadaşlarım adına çok teşekkür ediyorum ayrıca sizlere.
Efendim, bilindiği gibi ülkemiz zor bir süreçten geçti. Siz bu süreçten nasıl etkilendiniz ve beklediğiniz seviyeye ulaşabildiniz mi?
Malum her sektörde olduğu gibi biz bu sektörde de bütün zorluklara göğüs gerdik. Malum kapanmalar oldu, açılmalar oldu. Fakat hamdolsun hani bir söz vardır. Sarsıldık ama yıkılmadık. İnşallah gelecek gün hayırlıdır diyoruz. Gelecek gün güzeldir diyoruz. Bir umutla bekliyoruz.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Sektör malum bir darboğazda inşallah ama biz ümitliyiz, umutluyuz. İnşallah gelen gün dediğim gibi hayırlıdır, iyi olacaktır. Biz tam durmadan yolumuza devam ediyoruz. Bütün arkadaşlara, bütün meslektaşlarıma da tekrar tekrar hepsine geçmiş olsun diyorum. Hepsine de başarılar diliyorum.
Efendim, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Sizlerin de ayağına sağlık. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Herkese merhabalar. Öncelikle Antakya'ya hoş geldiniz. Ben Şehrazat Kuyumculuğun sahibi Alparslan Şahbaz. 8 yıldır Şehrazat Kuyumculuk Antakya Şubesi'yle Cemcem markasının ana şubesi olarak hizmet etmeye devam etmekteyiz.
Efendim, ülkemiz zor bir süreçten geçti. Bu süreç sizi nasıl etkiledi ve istediğiniz seviyeye ulaşabildiniz mi?
Öncelikle bu süreçte hepimiz güzel dostlarımızla, ailemizle uzak kalsak da yakın zamanda yasakların kalkmasıyla yurt dışından gelen turist kardeşlerimizin de desteğiyle işlerimizi tekrar toparlamış bulunduk. Yalnız bu sürenin bir an önce ülkemizin üzerinden kalkmasını, herkesin özellikle bu süreçte Duyarlı davranıp birbirine saygı çerçevesinde aşı vurularak bu olayı bir an önce üstümüzden kaldırmasını Allah'tan niyaz ediyorum inşallah.
Efendim, özgü ürettiğiniz bir ürününüz var mı ve bu ürünü bize tanıtabilir misiniz?
Evet, yaklaşık olarak 25 yıldır mesleğin içerisindeyim ve Antakya'mıza özgü böyle İngiliz diye adlandırdığımız çeyreklerle oluşturulan kendimize özgü ustalarımızın böyle her gelin hanımefendinin hayalinde olan aktarmalı İngiliz olarak bir ürünümüz mevcut.
Varsa.
22 ayardır ürün. Antakya'mızda üretilmektedir.
Efendim, eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Eklemek istediğim son olarak şöyle bir şey var. Biliyorsunuz bu süreçte malum fiyat belirsizlikleri olsun. Pandemi sürecinde hepimiz çok geriye döndük. Yani fiyat belirsizlikleri bir yıl içerisinde her şey ikiye katlandı. İnşallah bu süreçte de öncelikle niyetimiz, yani temennimiz bir an önce fiyatların biraz daha inşallah geri gelmesi ve devletimizin bir an önce bizim sektörle alakalı taksit sayısının arttırması en büyük temennimiz olacak inşallah.
Efendim, çok teşekkür ederiz bizi aydınlattığınız için. Ağzınıza sağlık.
Asıl ben teşekkür ederim. Bizi burada şereflendirdiğiniz için çok sağ olun, var olun. Görüşmek üzere.
İyi çalışmalar efendim. Sağ olun.
Sina Pırlanta. Sina Pırlanta. Aşka atılan imza.
Aylin Balcı. Eray Gold olarak simgeliyoruz. Erdem ve Aylin eşliğinde.
Efendim, bilindiği gibi ülkemiz zor bir süreçten geçti. Bu süreç sizi nasıl etkiledi ve ileriye yönelik projeleriniz var mı? Beklediğiniz seviyeye ulaşabildiniz mi?
Yani aldığım ürünlerde genelde herkese hitap edecek şekilde yaşlısından gencine, modern tasarımlarla, farklı üretimlerde farklı kişiye hitap edecek şekilde sergilememiz oluyor tabii ki de.
Hı hı. Hı.
Kalite olarak da Cem Cem ürünlerini, kalitesini çok beğeniyorum.
Evet.
Tasarım olarak da inanılmaz ileriye dönük insanlarda farklı bir izlenim bırakıyor.
Hı hı. Hı hı.
Herkesin de memnuniyetini de duyuyorum.
Yani Hatay'da üretim var mı?
Hatay'da üretim eksikliğimiz var, evet, ama İstanbul'da inanılmaz güzel üretimler yapılıyor.
Evet. Hı hı. Hı.
Çok da beğeniyorum, çok da tercih ediyorum.
Peki Hatay'a özgü ürünleriniz var mı?
Hatay özgü ürünlerimiz genelde süzme künyelerimiz, burma, kibrit çöpü, aynalı, ata ürünler falan.
Evet.
Yani bu ürünler genelde şey yapıyor ama daha da ilerlesin isterim tabii ki de, ileriye dönük olsun isterim.
Hı hı.
Hatay'da destekleyebilirim üretim çok olursa.
Evet. Peki efendim, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Mağazamız olarak Eray Gold'da farklı sergilerimizle sizleri bekliyoruz. <laughs>
Çok teşekkürler efendim. Bizi bilgilendirdiniz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Merhabalar, ben İlker Karaoğlan, Güneyler Altın ve Mücevherat Genel Müdürüyüm. 1970 yılında kurulan Güneyler Altın şu anda 3 tane markanın franchise olarak devam ediyor. Atasay, Zen ve Blue Diamond franchise olarak işletiyoruz. Ayrıca kendimize ait de kendi markamızda da 3-4 tane mağazamız var. Bir de kendimize kurduğumuz 2008 yılında Ravi Pırlanta markamız var. Şu anda onu satış noktası olarak Türkiye'nin illerine vermeye başladık. Yakında da zaten Türkiye'nin kendimize göre özellikle Güneydoğu ve Doğu'nun en büyük markası olacağımıza inanıyoruz.
Efendim, bilindiği gibi ülkemiz zor bir süreçten geçti. Bu süreç sizi nasıl etkiledi ve geleceğe yönelik projeleriniz var mı?
Aslında pandemi süreci her kriz bir fırsat değerlendirmesi altında baktık biz. Pandemide aslında daha da çok büyüdük. İşlerimizi doğru yaptığımız müddetçe ben insanların pandemisinin etkileneceğini ya da işlerin daha zora geleceğini düşünmüyorum. Tamamen şirket politikamızda aslında her zorluk bir kolaylığı getireceği için biz pandemi sürecinde zaten Ravi Pırlanta'yı faaliyete aldık ve şu anda da çok iyi ilerliyoruz. Pandemi bize yaradı yani.
Peki efendim, burada üretim yapan atölyeleriniz var mı?
Şu anda kendimize ait atölyemiz yok ama çalıştırdığımız atölyelerimiz var. Bu şekilde ilerliyoruz. Yurt dışından da taşlarımızı alıyoruz. İstanbul'da da pırlantalarımızı üretiyoruz.
Can Kuyumculuk, Samandağ. 82 yılında açtım. Tam 40. yılımı doldurdum. Hala hizmet veriyorum. İşime devam ediyorum.
Efendim, ülkemiz bilindiği gibi zor bir süreçten geçti. Bu süreç sizi nasıl etkiledi ve istediğiniz seviyeye ulaşabildiniz mi?
Şimdi pandemi sadece bizi etkilemedi. Genelde tüm toplumu etkiledi.
Evet.
Bizi de çok etkiledi. Zaman zaman iş yerlerimizi kapattık. Zaman zaman açtık. Zaman zaman şey ettik. Bunun faturasını da ödedik. Ama gene şükürler olsun. İnşallah bunu en kısa zamanda atlatılır ve toplumumuz huzura kavuşur.
Efendim, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi bu pandeminin bir an önce bitip ülkemizdeki bazı sıkıntıların bir an önce giderilmesi ve insanların toplumun huzura kavuşması.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Bize zaman ayırdınız.
Rica ederim.
Ağzınıza sağlık.
Rica ederim. İyi günler. Herkese başarılar. İşlerinde de hayatlarında da mutluluklar dilerim.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Adım Yakup Havare. Bu mesleğe 2004'ün sonlarına doğru girmiş oldum. Üniversite eğitiminden sonra bu mesleği yapmaya başladım. Kesintisiz olarak bu yıla kadar esnaflık yapıyoruz. Kuyumculuğu altın gram fiyatı 24 ayar fiyatı 17 liradan kuyumculuğa başladığımda dolar karşısında altının 22 kat arttığını bizzat tanık oldum. Dolar ise 2005'ten bu yana kadar sadece 7,5 kat, 8 kat diyebilirim sadece arttı.
Ve uzun yıllar boyunca daha bu mesleği yapacağımızı düşünüyorum.
Efendim, ülkemiz zor bir süreçten geçti. Bu süreç sizi nasıl etkiledi? İstediğiniz seviyeye ulaşabildiniz mi?
Sadece ülkemiz değil, bunu dünya çapındaki ülkeler olarak düşünebiliriz.
Evet.
Yani, ama umut etmek güzeldir, umutluyuz.
Evet.
Her şey düzelecek.
Peki efendim, siz üretim yapıyor musunuz? Hatay'a özgü üretilen bir ürün var mı?
Biz burada Hatay'da üretici bir toplumuz fakat bizim buradaki üretimimiz daha ziyade tarımsal çaptadır. Tabii onun da masraflarının ve giderlerinin daha çok fazla olduğunu görüyoruz. Bu sebepten dolayı da birçok insanımız üretimi durdurmak veyahut da üretime ara vermek durumunda kaldı.
Evet.
Kuyumculuk sektöründe tabii bunun bir sonucunu görüyoruz. Bu üretimin olmaması, işte işsizliğin had safhalarda olması, tabii kuyumcuları en son tabii olumsuz yönde etkiliyor. Çünkü müşteri potansiyelinin azalması, işte kar marjının azalması, altın fiyatlarının yükselmesi, buna bağlı olarak döviz fiyatının yükselmesi.
Evet.
Yani sonuç olarak biz bunu bizzat yaşıyor, görüyoruz.
Efendim, aktif bir kuyumcu olarak görüşlerinizi bizle paylaştınız. Çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz. Umarım her şey daha iyi olacak.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
İyi günler, sağ olun.